Bizim baş ağrısı hastalarında MR çektirmemizin sebebi atlayacağımız herhangi bir durumun olmasından çekinmemizdir. Yani daha doğrusu şöyle, baş ağrısı olan bir kişide beyindeki bir tümörü, beyindeki bir kanamayı ya da beyindeki ani bir oluşumu, bir değişimi görmek isteriz. Aslında baş ağrıları MR'da çıkmaz. Yani bir hastanın migren tanısı, bir hastanın gerilim tipi baş ağrısı tanısı, bir hastanın küme tipi baş ağrısı mı olduğunu tanısı migrenle konulmaz. Hastayı dinleyerek konulur. Sorduğumuz sorularla konulur. Sorduğumuz sorularla ufak ufak ayırt ederek, bazı şeyleri dışlayarak, bazı şeyleri evet bu da var diye tik atarak konulur. Yani biz hastaların tanısını hastayı dinleyerek koyarız. Fakat beyin MR'ı şarttır, şu manada şarttır. İstemediğimiz, yani beyinde göremediğimiz, tahmin edemediğimiz herhangi bir olumsuzluğu dışlamak için lazımdır.